Lezzet'in mutfağından hepinize merhaba. Ben Başak. Bugün sizlerle birlikte mantarlı tavuk sote yapacağız. Mantarlı tavuk sote için malzemelerimiz iki yüz iki yüz elli gram mantar, zeytinyağı, biber, domates, tuz, karabiber, kırmızı biber, iki diş sarımsak ve tavuk göğüs. İlk olarak tavuk göğüslerimizi kuşbaşı doğruyoruz. Tavamıza zeytinyağını ekliyoruz. Kuşbaşı doğradığımız tavukları tavaya ekliyoruz ve pişirmeye başlıyoruz. Bu sırada biberleri ve mantarları dilimleyebilirsiniz. Tavuklarımızın üzerine biberleri ekliyoruz. Sarımsağı ekliyoruz. Mantarları ilave ediyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Domatesi ince küp küp doğruyoruz. Domatesleri ekliyoruz. Baharatlarını ilave ediyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Mantarlı tavuk sotemiz hazır. Hepinize şimdiden afiyet olsun.